Full ekran yapıyorum. Gözde Galatasaray'dan arkadaşım, beraber gittik. Burası Philadelphia. Sakalsız, lüle saçlı Cemre. <laughs> Triplere bak. Triplere bak, triplere, triplere. Boynunda da kamera. Ay, götümün kenarı. Burası Philadelphia. Burası Miami. Burası Miami. Evet, tam burada kalıyorduk. Burası da Miami. Ben şu hıyarım. Biz her akşam içiyorduk, partiliyorduk. Barbekü yapıyorduk. Şekil A'da görüldüğü üzere. Ana. Şöyle biri vardı değil mi ya? Hiç hatırlamıyorum. Vay anasını. Tarih yanlış, fotoğrafın tarihi yanlış. iki bin on sene. Gece havuzda top oynamak. Türk erkeği ritüeli. Bu Seço. Sonra Amerikalı bir kızla evlenip Amerika'da kaldı. Çok takdir ediyorum. Şeflik yapıyor şimdi orada. Burası Philadelphia, downtown. Miami fotoğrafı yok çok. İlginç. Ah derken burası Miami. Bu Anton, Rus bu. Ve kankaydık yani beraber. Çok eğlenirdik. Yanındayım zaten baksana. Çok iyi çocuktu. Türkiye'ye de geldi. Görüştük.
İki kartal hemen ayırayım.
Ha, elindeki kartı sürekli tamam mı?
Kaldı ya.
Atıyorsun sonra.
Belindeki tüyler olayım, saçındaki toka olayım, nefesin olup içine dolayım, erkek gözlerim
I have
Aa,
olayım.
Yeah.
I
In one and a half I'm coming.
Ah, okay. Which one?
Ne kadar küçüğüz ya.
Six, seven. Four, seven, seven. No, four. We don't have seven. That's why it's seven.
Bir şeyine at bir şey.
Çalıyor muyum lan sahiden?
Okay, yeah.
Moskova Ülkü Ocakları.
Devletin başına devlet geçecek. Devletin başına devlet geçecek.
Tekbir.
Welcome to Miami Ülkü Ocakları.
Ülkücü hareket engellenemez.
You gave, yeah. You, you gave her.
No, Anton, Anton, Anton.
You gave. Your card.
Repeat after me.
My card. Alright.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Yeah.
Onu söyle kendisi.
Ya Allah, Bismillah, Ya Allah, Akbar. I know you said God, Allah.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah. Bismillah. Allah, Bismillah.
Yeah. You are the man, yeah.
Yeah.
Hi. Yep.
Alright, whose card is it? Yours?
Yes.
Alright, I gave it to you.
Okay.
If you okay.
Ay yok biliyor musun? Ali.
Yeah.
Gidebilir yani. Hadi ya. Hadi. Yeah.
Hey, Lina.
Hi.
Ey gidi. Ey gidi. Gitarı bildiğimden çalmıyorum ya. Bir de videolar var. Onları nasıl yapacağız bilmiyorum. Seyre- hangileri seyretmeye değerdir, değildir bilmiyorum. Açayım bunu.
Hi. Hello from Zeytinburnu.
Hello from Miami. Hello.
Göbek yok, göbek, göbek. Meme yok. İki taşak var.
Hello from Miami. Hadi gidin.
Tamam hadi kapatabiliriz.
Bir dakika, çekmiş miyim? Bir bak bakalım.
Kapattın mı?
İlk deneyimim bu. Cemre denize giderken çek. Kapatmadım. Bak bakalım.
Ay şu an çekiyor.
Ee, her seferinde şey mi yapacağız? Ha.
Allah. Evet.
Ne yüzüyor be?
Cemre Osman yüzüşünü çekiyorum.
Ne yüzüyor be? Ama yerinde duramıyor. Bu denizde boğuluyordum. Bu okyanusta boğuluyordum.
Anam ne yaptım ben bunu?
Meşhur boğulma anısı bu okyanusta gerçekleşti arkadaşlar.
Başladı.
Sizi seviyorum. Miami'den sevgiler. Bu kadar.
Miami sahillerinden.
Hayır, Kilyos plajı burası be.
Şurası da bizim kaldığımız yer.
Evet, iğrenç görünüyor bu güzel otelleri.
Olsun yine de güzel.
Çok ucuz bir ya.
Mesela şurada kalıyoruz.
Evet, bugün üçüncü günümüz. Üçüncü, üçüncü akşamımızda burada kalacağız. Ve burada Zilhasar'ı görüyorsunuz. Burası da okyanus manzaralı.
Beni de gösterdi, beni de al ama baba.
Palmiyeler, tamam dur.
Tamam tamam.
Şimdi Lincoln Road mudur nedir?
Bu da Cemre Demirel. Bu da benim.
Üstümde hep aynı tişört var ya.
<laughs> Şimdi İzmir'in kordonuna gidiyoruz. İki Türk'le karşılaştık McDonald's'ta. Onlar bize gidilecek yerleri söyledi.
Biri Pelin suydu.
Ee,
İki Türk'le karşılaştık McDonald's'ta. Biri Pelin Su'yla, anladınız mı muhabbeti? Çok güzeldi Pelin Su ve ben yabancı zannedip, yani herhalde Amerika'da yabancıdır diye. Abla da taşımış ha dedim. Sonra <laughs> beş dakika sonra yanındaki kadın ona dedi ki Pelin Su mayonez getirsene. Türk çıktı karı.
işte <laughs> ondan sonra şimdi Lincoln Road'a gidiyoruz bakalım. Oradan da size çekimlerimizle bildireceğiz. Şöyle tekrar okyanus
Hello from Miami, Lincoln Road.
The One Toy Cafe.
Restoran mı?
Günlerdir açtık. Bu sefer de yemeğe doyduk.
Bütün menüler çok fazla, çok büyük.
Evet, porsiyonlar harbiden çok büyük Amerika'da.
Menüler burada battal boy.
Hayvan gibi büyük.
Şununla üç kişilik aile doyar.
Evet sayın seyirciler, şu anda neredeyiz lan?
Hi.
Neredeyiz?
Lincoln Road.
Ha, Lincoln Road'dayız. Victoria's Secret'i gördük. Oraya doğru ilerliyoruz. Cemre iğrenç sigarasını yaktı. Gidiyoruz.
Kurallı bir şekilde karşıdan karşıya geçiyorum.
Ya sorma. Bütün Amerika trafiğini alt üst ediyoruz kızım biz. Cemre Demirel, bunlar yiyemediğimiz yemeklerimizi paket yaptırdık.
Çok güzel, karnımız doydu bugün.
Evet, bugün iyiydik.
O paket yaptırdığım yemekleri bir homeless'a verdim.
Sabah McDonald's, şimdi mükemmel bir
Ağzıma sıçmışım ben.
Yiyeceğiz mi ya?
restoranda.
Yapmayın ya. Baydım ben artık.
Şimdi içeri giriyoruz. Bye.
Şu an marketteyiz.
Hi, Publix'teyiz şu an.
Aylık yere çıktık. Alışverişimizi yapıyoruz. Size domuz reyonunu göstereyim. Gayet ekonomik. Şu kıyma bir seksendir. Ama domuz.
İğrenç.
Bana uyar da arkadaşlar yemiyor.
Olur mu? Ama çok oldu değil mi?
Kafirim o zaman.
Çok Yani şunlar bitsin de öyle alırsın.
Yiyemeyiz.
Bence artık tahıl reyonuna doğru ufaktan.
Şuraya girelim mi? Etten çıktık şu an. Çıkmaya çalışıyorum.
Domates alalım mı?
Ben şimdi domates
Salata. Hani salata yapacaktınız?
Ay bunların kalplerini Ay. Cemre dur şunu.
Hello. From Zeytinburnu İstanbul.
Tamam, aynı espriyi yetmiş kere yapar.
Acaba arkamda ne var?
Acaba?
Dur beni de çek. Arkam gözüküyor mu? Sürpriz kaçmasın.
<laughs> Yok.
Acaba ne var? Aa! Cevahir. Mecidiyeköy Cevahir. Hadi dayı hadi ya. Sonra çekersiniz hadi. Anne ben Amerika'dayım. Heh. <laughs> Gel Beyaz Saray'la alayım.
Hayır dur öyle değil.
Beyaz Saray'ı Cevahir diye tanıtmak da.
Washington hatırası.
Bunu bir kapat.
Kalk kapayım mı?
Bura Washington, evet, bir günlüğüne gitmiştik. Tamam, yeterli bu.
Başladım.
Bura nere? Philadelphia sanırım. New York. Ne işi var New York'ta fotoğrafı?
Cemre'nin annesi. <laughs>
Ya şu bebe ruhiliğe bak ya. Şu tipteki bebekliğe bak ya. Bebek çocuk ya. Çocuk çocuk. Resmen çocuğum ya. Hangi ara böyle çöktüm otuz beş oldum hayret oldum.
Şu an Philadelphia C H P seçim otobüsündeyiz. Bunlar da yoldaşlar.
Kaç tane video var?
Merhaba, şu an Philadelphia Flash'tayım.
Aa, New York.
Merhaba. Adamlar yapmış ya.
Abi hayran kalmıştım ben New York'ta.
Her yerden ışıklar çıkıyor böyle. seksen katlı binalar.
Yani şuraya hayran kaldıktan sonra Ayn Rand okudum.
Yavaş yavaş geç
Nasıl kapitalist oldum yani? Hayran kalmıştım ben.
Şansımıza kamyon geldi ya.
Gel gel.
Kesinlikle paket yiyeceğiz, farkındasınız değil mi? Üç paket kimse olsa çıkmıyor. Günde yarım paket yiyeceğiz.
Buranın McDonald's'ı bile yanar dönerli ya.
Ay canım benim. Ne güzel arkadaşlık.
Evet işte anneciğim babacığım. Times Meydanı'ndan. New York'tayız. Daha sizin haberiniz yok. Size sürpriz yapıyorum erken.